Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta kaybedersen çarktan çıkan kostümü satın alıyorum serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Önceki bölüme çok güzel like geldiği için yenisini yapmak istedim. Serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoda mutlaka beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve sonraki bölüm için güzel bir fikrim var. Abi bu elmas bitmiyor. dokuz yüz yetmiş dört elmasım var. Tabii ki videonun sonunda yine azalmış olacak ama sonraki bölüm için sizlerden challenge istiyorum arkadaşlar. Verdiğiniz challenge'ları yapamazsam çarktan çıkan kostümü o şekilde satın alacağım. Bu sefer maçı kaybedersem değil, challenge'ı kaybedersem kostüm satın alırım serisi olacak. Bu yüzden yorumlarda challenge'larınızı bekliyorum. Ve başlamadan önce de içerik üreticisine destek kısmına slorien yazarak hem benim yapmış olduğum çekilişlere katılabilir hem de bana destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Son olarak da Discord sunucumuzda devam eden bir Brawl Pass çekilişi var arkadaşlar. Çekilişe katılmak için Discord sunucusuna katılın. Katıldıktan sonra kayıt olup kayıt olduktan sonra da şu çekiliş kısmındaki konfeti emojisine tıklayarak çekilişe katılabilirsiniz. Bu tarzda çekilişlerimiz Discord sunucusuna devam edecek. Bu yüzden sunucuya gelmeyi unutmayın. Önceki bölümde hatırlarsanız Ender kısmını bitirmiştik. Süper Ender zaten bitmişti. Destansı, gizemli ve efsanevi var arkadaşlar. Geçen bölümde aynı olacak. İki tane destansı karakter, iki tane gizemli, iki tane de efsanevi karakterle birlikte oynayacağım bugün. Her enderlikten en yüksek ve en düşük kupalı karakterle oynuyorum. En düşük destansı karakterim Angelo olduğu için ilk olarak Angelo ile başlayacağım. Destansının en yüksek kupalısı çok sıkıntılı arkadaşlar. Bu yüzden şu an ölmemem lazım. En azından bir kere öleyim ki destansı da, yani iki kostüm birden alırsam benim için sıkıntı. yedi yüz kupa bence kaybetmemem gereken bir kupada zaten. Ve şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Sonraki bölümde sizin challenge'larınızı yapacağımı zaten söylemiştim. Fakat oğlum o bana ne döndü lan öyle? O da bayağı bir dönesi geliyor insanların, böyle bir durum var. Challenge'lardan seçeceğim arkadaşlar. Zor challenge'lar seçeceğim video için. Orta zorlukta seçeceğim ve kolay challenge'ları seçeceğim. Haberiniz olsun. Aldığım kostümler de ona göre değişecek yani. Böyle bir fikir geldi benim aklıma. Hocam onu ben düşürdüm bu arada. Musti affetmedi. Yakaladı bitirdi yani direkt. Kardeşim sen de yani orada hemen hemen bir dönme peşindesin. Musti. Oğlum durun lan. Alo dur dur dur. Hayır ya. Kabul etmiyorum ya. Oğlum herifler teaming yaptı. Ben yedi yüz kupada kaybetmeyi kabul edemem. Kabul edemem. Oğlum peşimi bırakmıyor. Şuna bak. Toksik herifler ya. Ya hayır ya, istemiyorum. Ya bu ne ama arkadaşlar ya. Bu harbi ayıp ama ya. Abi de döndü kesiyor, onu da kesiyor. Ben her bölümde şu teaming yapanlara ölmekten sıkıldım. Bir şey de demiyorum ya. Onu size havale ediyorum. Yorumlarda size havale ediyorum ben bu adamı. Yapacak çok da bir şey yok yani. Kaybettik. Destansı çarkıma giriyorum. Geçen bölümden bu yana bu arada hiç girmedim. Geçen bölümdekileri sildim mi ne yaptım hiçbir bilgim yok. Çevireceğim abi direkt, bakalım ne gelecek. Yani olmayan bir şey denk gelir herhalde. Bir sürü kostüm yazıyor zaten. Hocam Dönüyor, dönüyor. Ay elmaslı geliyor. Koya Sandy geliyor. Hayır. Hayır elmaslı olmaz. Destansıdan elmaslı olmaz. Kit hayır ya. Kitsune Lola gelecek sandım. Son anda Koya Sandy'ye geçti. Elmaslı kostümü alacağız. Ya şimdi şöyle bir durum var. Kostüm çok güzel bir kostüm. Sıkıntı yok ama Kabus Sandy yeni gelmişti. Kabus Sandy yokken bu bölümü yapıyor olsaydım Koya Sandy geldiği için sevinirdim. Ama Kabus Sandy de güzeldi yani. Artık Koya Sandy'ye çok da gerek yoktu. Ama challenge nedir? Challenge'dır. Kaybettik mi? Kaybettik. yüz kırk dokuz elması vereceğim mi? Tabii ki de vereceğim. Sizin like'larınızla birlikte like atmayı unutmayın serinin daha fazla gelmesi için. Şimdi seç diyeceğim. Artık bu elmaslı olduğu için ben bunu kullanırım aga. Artık Kabus Sandy'nin pabucunu dama attım ben. Şimdi en yüksek kupalı karakterim Pearl arkadaşlar. bin bir kupada. Geçen bölümde yapmıştık zaten bunu. Fakat ben kaybedersem diye sezon sonu kupasının daha fazla düşmesini istemediğim için Larry Lawrie ile oynayacağım yani. dokuz yüz doksan dokuz kupa, herhalde çok da kızmazsınız. Angelo ile kaybettiysek ben bununla kazanma şansımız hiç yok gibi düşünüyorum. Valla bayağı kötümserim. Yapacak hiçbir şey yok. Pusacağım bu arada, onu da söyleyeyim. Dibine kadar pusacağım. Ya millet teaming yaparsa pusmam da bir işe yaramaz. Ona da yapacak bir şey yok ama en azından bir denemek istiyorum yani. Bale'ım selamun aleyküm. Bana bir ulti verebilir misin ya? Hocam bu ne ya? Hemen dönmeye başlamışlar bile. Oho Umut'cum merhabalar Umut'cum. Hoş geldin Umut'cum. Bak bu bizi direkt tekte kesebilir ya. Ben ne yapacağım ona? Oğlum geldi bile herif. Geldi bile herif ya. Sağdaki Gale'a güvenmediğim için oraya da gitmedim yani. Bak bu dokuz yüz doksan dokuz kupada zaten böyle olacağını biliyordum. O yüzden düşük kupada kaybetmemem gerekiyordu. Yapacak hiçbir şey yok abi. Bunda da kaybettik yani. Hiç pusamadım bile. Ya ben zaten az önce buradaydım. Ne yapıyorum yine burada ya? Gerçekten çok kötü bir durum arkadaşlar. Yani hocam bari bu sefer mücevherli gel ya. Elmaslı gelme. Elmaslı gelmezsen sevinirim. Aha. Koya sen diye doğru gidiyordu yine ama Kitsune Lola gelseydi bari ya. Fang kostümünü çok da istemiyordum ama kırmızılı atıcı Fang geldi. Şimdi hesabımın içerisinde görmüş olduğunuz gibi iki bin iki yüz elli yedi mücevher var arkadaşlar. Supercell Store'da bir mücevher teklifi vardı. Ben bunu da satın almak istiyorum. Tabii ki burada da satın alım yapmadan önce yine kod kısmına slorien yazmayı unutmayın. Mücevherimiz de geldi. Bonus puanla birlikte iki yüz elli kredi de almış olduk. Destansı beni resmen batırdı arkadaşlar ya. Gerçekten batırdı. Gizemli ve efsanevi de bu yüzden daha dikkatli olmam lazım. Yoksa bugünün sonu gerçekten elmas bitmiyor dedim ya, bitebilir yani. O duruma geldik gerçekten. beş bin mücevheri buradan kırmızılı atıcı Fang kostümüne de ben vermek istiyorum. Çünkü kaybettik. Ve destansı kostüm sayımız bu arada yüz seksen üçe çıktı. Artık sadece on sekiz tane kostüm eksik. En düşük kupalı gizemli karakterim Melody arkadaşlar. sekiz yüz altı kupa, artık kesinlikle kaybetmemem lazım. Ya bu bölümde beni bir de kalpten götürebilecek bir şey daha var. Hani bir de gidip buradan kaybedip Vanara Frank falan çıkarsa artık bu bölümde kafayı yerip videoyu falan kaparım ya. O derece olabilir. Bu yüzden dediğim gibi yani burada benim bayağı bir dikkatli olmam lazım. Ve elde kit falan da vardı. Yani ciddi ciddi direkt ölebiliriz de, kit atlayabilir çünkü belli olmaz. O yüzden Frank'ten seri ulti kasılalım arkadaşlar. Nasıl fikir? Frank'ten seri ulti.
Kit atlarsa hemen zıplayıp kaçacağız. Tamam, doğru, mantıklı. Bak Buzz da var orada. Burada da Mortis. Mortis'e gidebilirim. Mortis sıkıntı değil. Mortis kaçıyor bu arada arkadaşlar. Mortis'i kovalayacağım. Gokulo. Gokulo gel buraya Gokulo. Nereye gidiyorsun? Bu full kaçacak bu arada. Ha, bu dalabilir. Bir dakika, bana bu adam nedense cesaretli gibi geldi. Cesaretli gibi geldi. Çok da uzaklaşmıyor hocam. Hocam çok da uzaklaşmıyor. Evet, tehlikeli bir vatandaş. Onu bir sezdim. Onu bir sezdim. Ama sekiz yüz beşte de teaming yapmayın. Yeter artık ama ya. Harbi yeter ya. Kesti mi lan onu? Orada bir hiperli bir vatandaş gördüm ben. Bir şeyler dönüyor yukarıda ama. Aa, Maggie sattı bu arada. İyi iyi, birbirlerini sattılar. Çok güzel. Ya benim bir ulti kasılmam lazım tekrardan. Tekrardan bir ulti hocam. Tamam, çok güzel. E ben seni keserim ki ama. Ben seni artık keserim ki. Evet, çok güzel. Tamam, beş kişi kaldı. Bir kişi daha öldüğü zaman bu iş bitiyor arkadaşlar. Ama daha bu düşük kupalı karakterimiz. Yanlış anlaşılmamasın ya. Daha yüksekle de uğraşacağız. Öyle bir sıkıntımız da var. Franco. Aha, biri daha öldü. Oh be. Yemin ediyorum rahatlama geldi. Yani şu an üstünden böyle yük kalkmış gibi hissediyorum. Hocam. Deniz ne haber? Denizo. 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 Aksuar geldi Deniz'den. Deniz'den bir ah be. Bu neyse tamam. Kite beleş el salmış olduk. Öyle bir durum oldu. Benim zaten çok da bir ihtiyacım yok şu an. Gizemli'deki en yüksek kupalı karakterim de dokuz yüz kırk dokuz kupaydı arkadaşlar. Birden fazla dokuz yüz kırk dokuz kupa karakter var. Bu yüzden ben kendi istediğim olan Charlie karakterini seçmek istiyorum. Hem de şu Virüs Charlie'yi de bir izleyelim yani artık. Haydi bakalım, Virüs Charlie ile olayımıza girdik. Kupamız bir anda tabii ki bayağı bir yükseldiği için teaming falan da iyice artacak. Ben bu sefer takım yapacağım ya galiba. Galiba yapacağım arkadaşlar. Zaten herkes de dönüyor ki kimse oynamıyor. Bak ortada adam gördük. Ortadaki adam dönüyor. Bunlar da dönüyor.
Piyanist bana bırak.
Yani maalesef sonuç değişmedi. Yapsan da yapmasan da bir şekilde bir yerde seni satıyorlar. Bu yüzden çok da bir önemi yok. Bence takım yapmadan oynamak daha keyifli. En azından şerefimizle birlikte ölüyoruz hocam. Şimdi şöyle, ben Athena Piper'ı çıkarmamışım bu arada. Athena Piper'ı geçen bölümde almıştık ama zaten hocam başka bir şey geldi. Mecha Godzilla Nita. iki yüz elmasımız yine uçtu. on dokuzuncu gizemli kostümümüzü bu şekilde satın alıyoruz arkadaşlar. Destans'ta iki tane almıştık. Gizemliden bir tane sıkıntılı elle birlikte geçmiş olduk. Tabii ki ben bu kostümü artık kullanacağım. Balina Nita'yı kullanıyordum. Mecha Godzilla Nita şu an bence daha iyidir hocam. Kullanılır yani. Ve on dokuz tane gizemli kostüm oldu. Artık geriye sadece altı tanesi kaldı. Efsanevi karaktere geldiğim zaman en düşük kupalı karakterim Crow karakteri arkadaşlar. Bu yüzden sekiz yüz dokuz kupada Crow'la oynayacağım. Haydi bakalım, bak Kit var ya. Bak Kit var, Edgar da var bu arada. Tövbe bismillah ya. Bu el şu an düşük kupalı karakter Crow'dayız aslında ama kaybedebiliriz yani. Gerçekten hiç belli olmaz sağ solu. Serisinden bu yüzden ben bir kutularımı bir kasılmak istiyorum. Deko'cum lütfen gelme. Lütfen. Teşekkürler. Yetişemeyeceğini de anladı zaten. Gelmedi. Bu arada artı bir eşyasını almamışım. Eşek kafam, üç tane kalkan var yani. Hocam maalesef çok da yapacak bir şey yok. Takım makım yok bu sefer. Ben öküz gibi saldıracağım bu arada. Kimseye affım yok.
Selamünaleyküm. Lily gel şuraya gel. Lily şu taraftan şuna gel. Ay kiti bulduk, kiti bulduk. Gittik bu kiti bulduk. Kit kesti orada vallahi. Shelly hiç affetmedi bile. Hocam bu ulti basabilir bu arada. Çok tehlikeli bir vatandaş. Astın mı lan ulti kit? Kit ulti basmış olabilir ya. Kit'i ölebilirim şu an. Oy! Yanlışlıkla adamı ki ben kestim bu arada. Selamünaleyküm. Sen de öldün. Ee, burada yokuz Edgar. Burada yokuz. Başka yere gel. Şimdi Kit solda pusmuş olabilir. Edgar yukarıda pusmuş olabilir. beş kişi var. Sadece bir kişinin ölmesi lazım şu an. Ve durum gerçekten çok tehlikeli. Yani aa, Edgar uzaklaşmış, tamam. Edgar'ım uzaklaşmış. Ben Kit'e doğru gitmektense Edgar'a gitmeyi tercih ederim. Çünkü kutunun içinde geliyor. Terbiyesiz bir karakter. Kit diyor mit diyor bir şeyler yapıyor yani hocam. Çok hoş değil o. Kit'i kestiniz mi siz? Aa, Edgar'ı kestiler. Edgar'ı yok et. Bir dakika, Kit ölmüş gibi orada. Ben hiç görmedim bu arada. Tamam peki hocam. Şöyle bir ulti için biraz daha bir vurdum. Çok güzel. Onun canı bayağı bir azalacak. Kardeşim sen oradan bastır. Ben de buradan bastırayım. Adam patates olsun diyecektim de. Yani sen bana gelmeyi tercih ettin. Peki yani çok da mantıklı gelmedi bana. Bana pek mantıklı gelmedi bu hareketin. Yani arada benim olmamam lazım ama bir şekilde ben araya giriyorum gibi oluyor şu an. Evet tamam, onun ultiyi atacağını tahmin ediyordum. Çok güzel bir şekilde boşa attırdık. Hadi buraya ben vurayım. Oraya da sen vur artık. Bir şey yap Chester ya. Yararımıza hiçbir şey yapmadın birader be. Gel şuraya. Gel şuraya. Öldün. Öldün sen. Sen öldün hocam. Sen de öldün hocam. Crow'la birlikte galibiyetimizi aldık. Hiper'i de basmadık yani. Temiz bir galibiyet. Şimdi tabii bu kolay olandı yani. En düşüktü. En yüksekte bugün Amber'la oynamak istemiyorum. Ben geçen bölümde de zaten Amber oynamıştık. Bu yüzden Spike'la birlikte ben oyuna girmek istiyorum. Kaka Spike'ı da yeni almıştık. Hem onu da bir deneyelim. Kaybetsem çok üzülmem arkadaşlar. Bir tane renk seçeneği denk gelme olasılığı çok yüksek çünkü. Ama gidip de bu arada Fil dişi Nita denk gelirse inanılmaz da üzülürüm. Ama Mechagodzilla Nita'yı yeni aldım zaten. Öyle bir durum var. Bu yüzden yani hocam kaybetmesek galiba daha iyi arkadaşlar. En garantisi o şekilde. Osuruk sesleriyle birlikte yolumuza devam edelim bakalım o zaman. Şöyle Spike'la kafamıza bakalım ilk olarak kim atlayacak? Kim atlayacak? Kim atlayacak? Teaming. Doğru, pardon. Az önce ben sekiz yüz oynadığım için farkında değildim. Hocam Teaming yine direkt başlamış oldu. Ben oynuyorum bu el. Bu el kesinlikle oynuyorum. O gizemli de yaptığım hatayı bir daha yapmam abi. Öleceksen ben bu şekilde öleyim. Ben buna okeyim arkadaşlar. Ben buna çok okeyim. Sıkıntı yok. Lily bana gelme ultiyle. Kardeş bir saniye. Evet o Gale geldi yine. Gale bak ulti atarım. Gale ulti atarım. Kardeş yok, kalp malp yok. Hepsi bir de anlaşmalı ya. Hepsi kalbi almış, kalp atıp duruyorlar. Gale'ım hala aşağıda mısın? Hala aynı yerde inatla pusuyor herif. Çok enteresan ya. Oğlum öldün öldün. Alo çık oradan. Aa, bunu aralarını almamışlar ki. Yine vurdum.
Yine vurdum. Ama sen de öyle artık, ne yüzsüz bir adam çıktın ya. Ne yüzsüz bir adam çıktın. Kaç tane vuracağım ben sana daha ya. Al, gübreli ulti attım sana bir tane de. Herif yedi olmuş. Hayvan herif. Oha oğlum, duvarın arkasındaydı adam. Nasıl vurdu onu? Abi hocam çok biraz fazla kasıldığı için millet bilenmiş ona. Herkes ona. Şuna bak oğlum, dört versus bir yaptılar adamlar. Gider ayak beni yaktın ya sen de. Çarkımıza geldik. Benim tek bir isteğim var. Fil dişi Nita gelmesin. Yeni Mechagodzilla Nita aldık. Onun dışında hepsi gelebilir zaten. Renk seçeneği yani. Aa bak, Edgar'a veyahut da Mortis'e gelsin bu sefer. Edgar. İlerle lan. İlerle, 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 ilerledi, tamam. Mecha Edgar birim sıfır sıfırı alıyoruz. Şimdi baktığınız zaman artık Leon'da bir renk seçeneğim var. Colt'ta da yine aynı şekilde bir renk seçeneğim var arkadaşlar. Edgar'da bulunmuyordu. Aynı şekilde Mortis'te de bulunmuyordu. Yani ikisinden bir tanesine gelmesi benim için güzel oldu. Şimdi ben unuttum, sıfır sıfır mıydı, sıfır bir miydi? sıfır sıfırdı galiba ya. İnşallah yanlış hatırlamıyorumdur. Ben sıfır sıfırı buradan almak istiyorum arkadaşlar. kırk dokuz elması da buradan sıfır sıfıra veriyorum ve challenge'ımızı bugün yine tamamlamış olduk. Şimdi seçe tıklıyorum. Tabii ki bu da renk seçeneği olduğu için bunu da kullanmamız lazım. Sonraki bölüm için challenge'larınızı yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.